Heading this way, fellas.
Predator geliyor.
Clown there, lucky me.
Olur, severiz. Tamam. Oo.
Gas trap deployed.
Şöyle bir yukarı çıkayım da. Şöyle bir etrafı görelim. Ne var ne yok.
Here comes the old knuckle cluster. Clown taken down.
First blood.
Reloading.
Bu kadar mıydı ya?
We wiped the bloody floor with that squad.
I confess, that kill was champion has been dealt.
Hani Predator beşin nerede senin? Onu da göster.
Recharging me shield.
Heh.
And waiting.
Gelen var.
Target spotted there. Optics. Sniper.
Here comes the old knuckle cluster.
Şunu bir tutun bakayım.
Motherload's coming. Cover your stashes, eh? Enemy knuckle cluster. Firing. Clown taken down. Frag Soren. Reload.
Ring is in close proximity.
Enemy squad's dead. The meek ain't inheriting the earth today.
I have a subject in view, right here.
Şu emaneti bir dolduralım. Evet, hazırım.
Got us a care package coming in.
Spotted there.
Şöyle atsam şunu.
Motherload incoming. Sky's about to fall, lad.
Firing. Reloading.
Arcstar going long. Jump tower over there's calling. Long.
Geliyorum.
Knuckle cluster firing. Hold on to your ass.
Deploying variable.
Firing me first.
Crack. Push.
My vision is clear.
Knuckle cluster out. Enemy down.
That completes the triumvirate.
Abi şurada bir hareketlilik var ama.
Being shot at. Dropping the mother load. Pop your brolly. Recharging my shields.
Bak nasıl sıkıyor ya. Geliyorum oğlum, bekle. Sabret.
Spotted a clown over there.
Taking fire. Reloading. Recharging.
Let rip.
Sanırım benim ultime düştü adam.
Enemy down. Reloading.
Bak bak gavur nasıl sıkıyor ya.
Healing my wounds.
Using Arc Star. Yeah, Another squad's cutting in. Shoot an arc star. Juicing me shield.
Tamam, o öldü. Longbow'cu.
Serving them a knuckle sandwich.
Allah'ım çok sinir oldum.
Another variable. Administering medical aid.
Şunu bir doldurayım ben. Gel bakalım Longbow'cu. Ben hazırım. Tamam tamam, sakin ol. Bir şey demedim, sakin ol.
Launching me knuckle cluster. Juicing me shields.
Beware. I've added a variable.
Knuckle cluster out.
Her yerden ses alıyorum ya. Şunu şöyle bir atsak.
Mother load. Mind your head.
Abi çok iyi lan. İçerideki adamı nasıl görüyorum ben? Bloodhound mıyım?
Launching thermite.
Abi şu an wallhack gibiyim resmen. İçerideki adamı görebiliyorum.
Another squad's cutting in.
Görüyorum ben seni. Görüyorum da son anda öldürdüm görmeme rağmen.
Using a Phoenix kit.
Cana bak ya. 2 bile değil, 1.
The trap is set. Data soon to.
Ah, 1 HP, 1 HP. Kaçtı adam ya.
1 minute until the recharging shields.
Şurada bak.
Reloading.
I still see everything.
Kendini kaldırıyor yılan.
The ring's independent. Firing. Reload. Took out a joker.
Sanırım artık bittiler. Alan geldi. Alana gitmemiz lazım. Oo, alternatör güzel. Alternatör çok OP ya. Nerede bulsam alıyorum. Nerede bu adamlar ya? Aha.
Target spotted here.
Geliyorum dostum.
Hell yeah.
Böyle şekil şukul.
Let's get rowdy.
Lan! Adamların üstüne indim. Oğlum peek, nereye peekledin sen?
Grenade that fire. Dropping the mother load.
Kaç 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 kaç.
Pop your brollies, boys.
Adamların üstüne indim resmen ya. Şunu bir dolduralım da ne olur ne olmaz. Evet.
Launch.
Loading.
Shooting at me.
Oo, bayağı hırpalandı.
Shooting an arc star.
Throwing frag.
Reloading.
Alternatör yok ediyor ya.
Recharging me shield.
Bro, gas trap.
Change posse to here. Look. Stand back. Knuckle clusters firing.
He's pushing, he's pushing. Adamlar geliyor ha.
Gas trap deployed.
Knuckle cluster out.
Placing an independent variable.
Göster kendini. Ya alternatörüm var. Kaçabilir misin sen benden?
Clown taken down.
Taking fire.
Enemy killed.
Geliyorum.
Serving them a knuckle sandwich.
Reloading. Breathe it in.
Tam kanser squad şu an ya. Caustic Fuse.
Reloading.
Kaçma. Kaçamazsın. Elinde alternatör var.
Letting rip. Took out a joker.
GG.
Looky here, lads. We're inside the ring.
Appointed. Apex Champions.
Fuse güzelmiş ya. Fuse'u beğendim. Oo, iyi çalmışım. Yo, çalmamışım. Her adamı 200 vursam 10 taneden 2000 damage. Fazla bile vurmuşum bence.
First blood.
L-Star. Bu aralar favori silahım. Hazırım.
Contact with enemy.
Down that one.
Ne oluyor burada?
I'm going in!
Bu kadar mıydınız ya?
And that's all of them. Good job, compadres.
Değillermiş bu kadar. Devam var.
Got trouble here. Fire! Fire in the hole!
Ace cracked. Bir tanesi kırık.
Attention.
Fire.
There is a new kill leader.
Reloading. See through the veil.
New kill. So
Antagonist down.
Göster. Ya sen ya ben. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol, bir şey demedim.
Go time!
Bak, bizim adam öldürdü iyi.
Charging up my shields.
Bak, şurada bir savaş sesi duydum az önce.
Throw an arc star!
Ben gelince sustular. Devam ediyorlar. Beni de alın aranıza.
Drop the veil.
Nasıl yemiyor ya? Tamam, geliyorum.
It's go time! Another squad.
Abi adamı zorla öldürdüm ya. Yemiyor.
That's kind of nice.
That's the last of them, amigos. Booyah!
It's like
But go up faster!
Geliyorum adamım, dayan.
Oh, no, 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 no. Another squad!
Bir can kaldı. Abi burası baya karışıkmış ya.
Arc star! Grenade out! Grenade out!
Okey. Arkadan geliyor.
Heads up, we're not alone.
Bunlar da gelecek.
Look beyond.
Whole squad.
Well done.
<laughs> Bizim adamı rakip sandım.
Facing is class.
Abi Astar güzel ya.
Reloading.
Look, enemy over here.
Duydum dostum, duydum.
Reloading.
Charging shields.
Bir can kaldı ya.
I got some bad guys. No, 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 no. There's another squad. Aki, over here.
Şöyle biraz geri kaçsam iyi olacak.
Rapido, rapido. Charging on my shields.
Bu değil. Heh.
Let's go here. One more minute, amigo. Ring's right there.
Evet.
So close. So close.
Tamam tamam, sakin ol. Bir şey demedim. Evet dedim sadece. Tamam.
Jump pad out. Charging shields. Come on.
Abi hala kovalıyor beni. Gevur ya. Arkadaşını orada öldürdüler.
Wait, I'm going, I'm going.
We've got
Söyle. Geldim.
Must go faster.
Sen misin lan o?
Down.
Yoksa sen mi?
Down another one. Reloading.
Nasıl kovalıyorlar ya?
Mira, that was that.
Hadi lan ver şunu Rampage'e. Rampage'i bu aralar çok seviyorum ya. Rampage nerede bulsam alıyorum. Aşırı güzel bir silah bence. Gördüm.
Engage. Reloading. Throwing jump pad. Taking fire. It's go time.
Bitir oğlum ana. Helal.
Nice.
Charging shields. Come on, come on.
Son takım nerede? Her yere baktım, yoklar. Gördüm.
Just spotted someone out there.
Abi şunu ben bir doldurayım da ne olur ne olmaz.
I'm down.
It's go time.
Oh. GG. Öyle füze atsa da yani kurtulamaz bizden. Rampage var oğlum elimde, affeder mi?
You are the Apex Champions.
Güzel.